Ya ne güzel Rafet'ciğim ya. Hep böyle birbirimize ne güzel enerjiler gönderiyoruz.
Canımsın.
Şimdi biz burada Rafet'le tabii ki oturamazdık. O yüzden <laughs> Özmen Un'un baklavalarını tattık, sabahtan beri simit tattık. Gerçekten burada simit yemediyseniz mutlaka yiyin şefim. Şefim. Yani burada bu simiti yiyen başka simit yiyemez. Ona değil mi sizce de? <laughs> Şefim.
Özmen Un'dan selamlar, sevgiler.
Hadi bakalım.
İbatek Fuarı hazırsak bakın şefim Sinem simit anlattı. Diğer şefim pide yaptı. Bir Özmen Un'da pizza olmazsa olmazdır. Sarı undan böyle tam bir İtalyan işi pizza yemek isterseniz Özmen Un'un hem mozaik hem sarı unundan tam bir İtalyan işi. Claudio gelmeden pizzayı satmamız lazım.
Klavye gelmeden klavye gelince artık pastayı satacağız herhalde o zaman.
İtalyan şefimiz. Vallahi bakın bu pizzayı yemeyen sonra vay efendim ben yemedim, aç kaldık.
Evet.
Gerçi Özmen Un'un standında kruvasanlar, baklava, pide, ya aklınıza gelebilecek makarna, makarna. Her şey var. Kavurmalı makarna mı aradık? Somonlu makarna mı aradık? Her şeyi bulduk. Ama Sinem şefimle ben bugün ve Samet şefimin ellerinden burrata mis gibi süt kokuyor.
Gel Sametciğim, gel.
Çıtır çıtır bir pizza. Sarı unla mozaik kullandık. Doğru mu şefim?
Evet. Renata ile beraber karıştırdık.
Yememiz lazım. Bakın yememiz lazım.
Evet.
Yemek isteyen varsa standımıza bir gelsin, şu pizzanın tadına bir baksın. O bildiğiniz fabrikasyon pizzaları falan unutun. Bildiğiniz bütün pizzaları unutun. Gelin Özmen'in standına, şu pizzanın tadına bir bakın. Bakın ki bu gerçekten yerli üretim, sürdürülebilir, ulaşılabilir, tüketilebilir bu pizzayı yemeden standımızdan ayrılmayın. Ve İbatek Fuarı'nda, bakın İbatek Fuarı'nda her standta güzel şeyler dağıtılıyor. Ama buradaki yiyeceğiniz pizzayı hiçbir yerde bulamazsınız. Çünkü yerli tohum.
Evet. Yani Özmen Un'da aslında her malzemeye, her ürüne ayrı bir un geliştirilmiş. Pizza unu da çok özel bir un.
Şu güzelliğine bak. Bak.
Bu sabah
Samet bir gösterir misin? Akıt şöyle abi, aksın. Göster, kaldır havaya. Sinem.
Rafet, bu sabah bir arkadaşım ziyaret etti.
Of.
Geçen hafta İtalya'daydık dediler.
Evet.
Hatta siz dediniz galiba ya, değil mi? <laughs> Bu kadar güzel pizza İtalya'da yemedik gibi bir şey dediniz değil mi? Aynen, o yüzden mutlaka bu pizzayı tadın. Adeta İtalya'da gibi hissediyorsunuz.
Değil mi? İtalya'ya gitmeye gerek yok. İstanbul İbatek'teyiz abi.
Kesinlikle.
Yani Burrata. Burrata pahalı bir peynirdir. Bol sütten oluşur. Şu güzelliklere bir bak.
Valla şeflerimizin de ellerine sağlık.
Kes abi kes.
Gerçekten Samet Şef.
Samet.
Efendim.
Vallahi var ya sen bu işi yapıyorsun. Şunu görebiliyor muyuz?
Bu arada İtalyan şefleri.
İbatek Fuarı.
İtalyan şef.
Şu pizzanın güzelliğine bakar mısınız? Suyu akıyor bakın, suyunu akıtıyorum bile bile. Yani o bildiğiniz peynirlerden falan değil. Ağzının suyu akacak tabii ki. O yüzden sulandırıyoruz. Standımıza gelin. Bak şefim son dokunuş bol zeytinyağında gezdirdi.
Evet.
Yemeden gitmeyin.
Şeflerimiz de İtalyan şefleri.
Evet. Bu da güzel bir şey. Yani pide ustalarımız, baklava ustalarımız. Ömer, baklava ne zaman çıkıyor?
Simit üstadı.
Gelmişken pizzanın üzerine bir de baklava ikram edin. Var mı baklava? Ne zaman? 5 dakika.
Pizza üstü baklava.
Of, yemedi. Şu kiloları görüyorsunuz, şu göbeği görüyorsunuz değil mi? Bu göbek.
Boşuna olmadı diyorsun.
Boşuna olmadı. Şimdi böyle bir güzel pizzanın üzerine muhteşem bir pizza.
Kolay gelsin.
Vay babamız geldi. Eren abicim hoş geldin.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Bir anlat. Ya şu mütevaziliği.
Burada
Eren abi şu mütevaziliği bırak. Abi bize Özmen Un'u bir anlatır mısın?
Evet, alıyoruz resmi.
Gözünü seveyim. Bir Özmen Un'u anlat. Kaç çeşit unumuz var? Patronun ağzından duysunlar abi.
Şefim dağıtıyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Dağıtıyoruz pizza.
Yani Özmen Un anlatılmaz, Özmen Un yaşanır. Özmen Un bir defa bulaşıldı mı bir daha bırakılmaz.
Bitti.
Artık Özmen Un'u buğdayın ana vatanı Göbekli Tepe'den, buğdayın ana vatanı Göbekli Tepe'den dünyanın en yüksek teknolojisi, dünyanın en yüksek yetişmiş insan kaynaklarıyla bir dünya markası yapıyoruz.
Evet.
Bir tek hedefimiz var, dünyadan ithal eden değil, dünyaya un ihraç eden bir Özmen Un yaratmak.
Emeğinize sağlık.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Bravo. Çok teşekkürler.
Koskoca patrona bir alkış yok mu yani? Bu mudur olay? Dünyadan getirmiyoruz, dünyaya gönderiyoruz diyor. Baba bir de kaç çeşitli? 100 çeşit unumuz var.
40, genel anlamda 45 çeşit ama firmalara, markalara özel yaptığımız 200 çeşit.
Özel çalışmalar da var.
200 çeşit. Yani İtalya'nın pizzası dediğimizin artık unu Özmen Un, İtalya'nın makarnası dediğimizin unu artık Özmen Un.
Evet.
İşte baklavamız, kadayıfımız, böreğimiz, yani unlu mamuller sektörlerinin kalitesini yükselteceğiz.
Onu ayrı.
Türkiye'nin ve dünyanın.
Şahane. Süper.
Eren abicim eline emeğine sağlık. Bir sanayici olarak çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Sağ olun, var olun. Efendim pizza yemeyen var mı? Bakın bu pizzayı yediniz yediniz yemediniz. 10 dakika sonra bu pizza biter. Şefim, Sinemciğim anlat.
Vallahi o kadar güzel ki şu anda.
Bu tarafa da verelim.
Bu tarafa da verelim.
Samet.
Eşiniz bir tane daha verelim.
Eşin sağ.
Bir tane daha. Beyefendi onu da alın. Onu da alın.
Aman tansiyonum
Bu tarafa da verelim.
Teşekkür ederim. Makarna da sevmem.
Makarna. Makarna sunumumuza başlamıştır. İtalya'nın pizzası, İtalya'nın makarnası derken bakın burada Çelebioğulları'ndan muhteşem bir Türk baklavası.
Evet.
Ömer nerede şu baklavayı al gel, karnım canım çekti, ağzımı sularak eridi ya. Sabahtan beri pizza, evet. Sinem.
Pizza. Ben diyeti bozdum.
Şimdi çok güzel nadide yanımda bir çiçek var. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız? Bir de burada armut var mesela göbekte.
Ay estağfurullah.
Olsun abi, can boğazdan gelir. Can boğazdan gelir.
Zayıf şef de olur, küçük göbekli şef de olur. Yani önemli olan iyi olmak.
Öyle mi? Olması lazım.
<laughs>
Kesinlikle. Sağlıklı besleniyoruz.
Evet.
Tam tahıllı, çavdarlı bir un kullanmış şefim burada.
Yediklerimizi yapıyoruz.
Tam tahıllı ve çavdarlı. Ömer Şef'e bir alkış varsa bu baklavayı dağıtacağız. Yok mu alkış Ömer Şef'e? Şu güzelliğe bir bakın.
Ömer Şef de Çelebi'den, Çelebioğlu Antep'ten.
Ömer kesme oğlum, bir göster. Şu güzelliğe bir baksana. Şimdi Özmen'in unlarından hazırlanmış olan Ömer Şef'imin bir baklavası var. Çelebioğulları altın renginde sarı undan yapılmış. El yapımı, makine yapımı değil. Bakın bu çok önemli bir nokta. Bir anlat.
Tamamıyla el yapımı, yani 40 kat hamurdan oluşuyor. Burada ustalık, el emeği, göz nuruyla yaptığımız baklava.
Biraz
Özmen ununu kullanıyoruz. Sadece ustalık. Burada makine yok.
Makine yok. Şimdi Özmen unun hangi unu var baba burada?
Özmen unun Zivako ve Özmen Özel.
Bir tane teyze.
Özmen Özel ve Zivako baklava.
Evet.
Baklavayı dağıtalım mı? İbatek. Bakın bu baklavayı yememiz lazım. Yedirmemiz lazım Sinemciğim.
Hadi bakalım baklava yap. Pizzalar baklava.
Gelsin abi.
Neredesin sen? <laughs>
Ben buradayım. Sinem sen yedin mi baklava?
Yedim. Gerçekten yedim. Ya, şimdi de Antep'ten geldi.
Şefimiz Antep'ten, pizza şefimiz İtalyan, İtalya'da.
Evet.
Sinan Firno'nun şefi, o da yine bir İtalyan şefle birlikte çalışıyor.
Fırın onun şefiydi.
Şimdi yarım saat sonra Claudio gelecek. Gerçek orijinal bir İtalyan. Şimdi İtalya gibi büyük bir markada olmak da güzel bir şey. Yani Özmen'in bütün unları orada var. Ömerciğim, ver şimdi baklavaları da. Pizzanın üzerine bir baklava yiyelim değil mi? Yani arkada kalmasaydın.
Şöyle ben sana, önce ben sana
Bana mı? Tersine mi?
Ama baklava nasıl yenir?
bak.
Böyle baklavanın nasıl yendiğini de mi öğretelim şef?
Önce bakacağım. Altın sarısı olacak.
Altın sarısını gördük.
Evet.
Ondan sonra da koklayacaksın.
Bakın baklava nasıl yenir?
Mis.
Kokluyoruz.
Çok güzel bir sade yağ ve inanılmaz güzel bir fıstık kokusu geliyor.
Şimdi kaşırtısını al.
Evet.
Bakın ters yersiniz baklavayı. Şef onu söylemedi.
Ters çevireceğim.
Her zaman tersi damağınıza değecek.
Şive söyle.
Ben bunu Antep'te öğrendim. Hadi şiveyle söyle.
Şimdi Baklavacı şimdi Antep şivesiyle anlatayım. Baklavayı ters çevireceğim. Sonra altın sarısı olacak. Yani
Şeyden geçmiş.
Yani şefim bunun sebebini de anlatır mısın ama ilk böyle neden öyle oldu?
sebebini anlatayım. Şimdi baklavayı ters çevirip yemezseniz üstünü yediğinizde dişinize yapışır ve katmanı damağınıza yapışır.
Oraya dikkat edin.
Bu şekilde baklavanın tadını alamazsınız.
Ne güzel.
Ama ters çevirip yediğinizde bir ısırık aldığınızda kış sesi gelecek.
Bir durun ya, vereceğim. Hanımefendiye vereyim. Hanımlara.
Bak çıtır sesi gelmeyecek.
Hanımlara yer.
Kış sesi gelince o baklava baklavadır.
Ya evet, baklavayı dinledik değil mi?
Afiyet olsun.
Baklavayı böyle yiyeceğiz. Böyle tadacağız baklavayı. Gerçekten farklı bir lezzet alacaksınız o baklavayı yediğinizde.
Bir çatal alabilir miyim abi? Şimdi böyle bir çatal vurayım şuna.
Fesleğen ne kadar güzel.
Kış sesi gelmiştir. Buyurun.
Yani sesi, rengi ve size hissettirecek şeyleri anlattık bir baklavada.
Çocuklara vereyim, vereceğim. Çocuklara verelim, hanımefendilere verelim. Beylere verelim, hanımefendilere verelim. Özmen Un'da bakın pizza yiyoruz. Baklava efsane.
Sen istersen tepsiyi gönder.
Şu makarnanın
Şefine bir tane.
kokusu efsane, taze bir makarna, bol fesleğen ve bol parmesan. Oy.
Şefe.
Ver, dondur. Baba dedim de.
Gel şefe.
Ya adamı kalpten götüreceksin, gözünü seveyim. Bu adam sürekli kavurmalı pizza yiyor, pide yiyor.
Ben de onu sinir ediyorum sabahtan beri.
Claudio geldi mi? Bakın az önce ne dedim? Gerçek İtalyan. Claudio hoş geldin. Claudio'ya bir alkış yok mu? Claudio sana bir baklava yedirelim.
Evet.
Hanımlara da vereceğiz efendim. Baklava verelim.
Evet, herkes tadına bakalım.
Sinemciğim nasıl bulduk fuarı?
Şahane, çok kalabalık ve çok güzel, çok yoğun. Ben üçüncü gün buradayım, Özmen Un'la birlikteyiz burada. Gerçekten çok verimli geçiyor. Sizin için nasıl geçiyor fuar? Güzel değil mi? Evet.
Çok verimli. Workshoplar oluyor.
Verimli workshoplar var. Güzel konulara değiniyoruz.
Ömer biraz da bu tarafa gel. Bu tarafa.
Şu taraftan da verebiliriz şurayı açıp da.
Gel gel. Buradan biraz Claudio'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın dostum? İyiyiz. Baklavaya devam, makarnaya devam. Oturanlar sonra biz yemedik falan demeyin bak. Ayağınıza hizmet beklemeyin, gelin buraya. Baba bekleme gel. O cüssenin bir dilim baklava yemesi lazım.
Buyurun. Sonra vay yemedim, niye bitirdiniz? Bizim standta bol abi, dağıtım bol, patronun eli bol maşallah. Erhan Bey, İpek Hanım, Oğuz Bey şefim dediler. Dağıt. Millet baklavaya, pizzaya, makarnaya, pideye doysun.
Zor. Evet, herkese yetecek kadar var.
Doyuruyoruz.
Valla şahane. Değil mi? Böyle şöyle.
Sayende güzelleşiyor.
Aa.
Şefim hoş geldin.
Beraber çektirmek istiyorum. Mümkün mü?
Mümkün tabii, ne demek? Tabii ki buyurun.
Sağ ol, beni kırmadınız.
Baş tacısın.
Bu arada Özmen Un'un orada buğday çeşitleri var, un
Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim.
çeşitleri var. Onları da mutlaka inceleyin.
Sağ olun.
Yani evinizde... <coughs> Ses gitti mi?
Ömer nereye gittin? Bittin baklava.
Yani evinizde de unu kullanırken kurabiyeye, böreğe, pizzaya ayrı unlar var Özmen Un'da.
Devam.
Baklavanızı yedikten sonra mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum.
Çocuğa versene.
Çünkü gerçekten un çok önemli ve çok farklı bir verim alıyorsunuz. O yüzden evde de işte pasta, börek, çörek yaparken ona uygun unları seçerseniz çok daha güzel sonuçlar alacaksınızdır.
Baklava yediğimize göre pizzayı da bitirdik galiba.
Evet.
Makarna tadımı devam ediyor. Yaklaşık bir 10 dakika sonra Claudio Şef geliyor. Artık Claudio enginarlı mı yapacak?
Evet, Claudio'yu ağırlayacağız burada. Sürpriz.
Tiftiklenmiş etli mi yapacak? Bak kuzu tandırlı falan duydum az önce burada.
Sürpriz. Evet.
Ege Otlu, Şevketi Bostanlı.
Aa, Claudio'yu ben de bir bakayım, sürpriz yapacak bize galiba.
Vallahi Claudio gerçekten iyi bir İtalyan şef. Türkiye'de sayılı şeflerden demeyeceğim.
Kesinlikle.
Gerçek tek şef diyebilirim.
Aynen.
Kalan.
Evet.
O yüzden İtalyan şefi muhteşem ötesi yemekler, makarnalar, pizzalar yapıyor.
Evet. Evet. O zaman 10 dakika ara veriyoruz ve sonra Claudio ile birlikte buradayız.
Evet.
Rafet, çok teşekkür ederim.
Sinemciğim, canım.
Geldin, yine ne güzel enerji verdin ya.
Sen olmasaydın ben heyecanlanırdım. Gerçekten diyorum.
Her zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Herkese teşekkürler. Afiyet olsun şimdiden.
Efendim afiyet olsun.
Sağ olun.
Kurban olurum sana, ölürüm sana ya.